Bugünkü modülümüzde, yani 5. modülümüzde 4. modülde işlediğimiz pas çeşitlerinin etkinliklerini yapacağız. Bu etkinlikleri yapabilmemiz için 4 tane huni koyduk. 4 huninin başına 4 tane öğrenci koyduk. Öncelikle bir önceki derste öğrendiğimiz sırayla göğüs pas çeşidiyle başlayacağız. Bu paslaşmayı yaparken önce tek topla başlayacaksınız hunilerin etrafında. Birbirinize pas alıp pas vereceksiniz. Saat yönünde döneceksiniz. Ben size düdükle beraber ikinci topu vereceğim ve topu düşürmeden paslaşmaya devam edeceksiniz. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Evet, hazır. Sağa doğru gidecek toplar ve topu alırkenki hareketimize, verirkenki hareketimize, dirseklerimizin hareketine dikkat ediyoruz. Hazır. Aldım, döndüm, aldım, döndüm, verdim pasımı, verdim. Parmaklar pası verdiğin yönü takip ediyor. Parmaklar pası verdiğin yönü takip ediyor. Evet. Dirsekler bükülmüyor. Bir tam. İkinci top geliyor. Evet, devam. Devam. Topları tutuyoruz. Topu alayım. Şimdi aynı etkinliği ikinci pas çeşidimiz olan yerden pasla yapacağız. Yine saat yönünde dönmemiz gerekiyor. Yine pasları atarken dirseklerimizin ve elimizin duruşuna dikkat ediyoruz. Destek ayağımızı öne alıyoruz pası atarken. Pası karşıdan alırken de destek ayağımızı geriye alıp topu saklamayı unutmuyoruz. Yerden pas çeşidini yapıyoruz. Düdükle beraber başlayabilirsiniz.
Aferin Ceylin. Kollar topu attığınız yönü takip etsin. Avuç içleri dışarıyı göstersin. Evet, yerden pas olabilir. İkinci top geldi. Evet. Devam. Devam. Kollar topu attığınız yönü takip etsin. Evet, herkes önündeki huniyi şu şekilde bir adım geriye alsın. Evet. Şimdi son pas çeşidimiz başüstü pası yapacağız. Yine aynı şekilde saat yönünde döneceğiz ve teknikleri aynı şekilde uygulamaya devam edin. Yani dirseklere, avuç içine, destek ayağınızın öne ve geriye gitmesine dikkat ederek başlayabilirsiniz düdükle birlikte. Hazır. Evet. Kollar topu takip etsin. Evet, arkadaşımın göğüs hizasına doğru atmaya çalışalım. Evet, kollar topu takip etsin. Bu pas çeşidi uzak mesafelerde kullanılır. Hızlı hücuma çıkıldığında kullanılır. Evet, devam. Devam. İkinci top geldi. Devam. Devam. Evet, şimdi bu çalışmamızda karşıdaki huniye kadar kendi aranızda paslaşarak ve koşarak karşıya doğru gideceksiniz. Burada giderken seçeceğiniz pas çeşidi size kalmış. Yani isterseniz başüstü pas, isterseniz göğüs pas, isterseniz yerden pas çeşidini kullanarak gidebilirsiniz. Potaya gittiğiniz zaman kendi aranızda karar verin. Potaya atış yapıyorsunuz. Bu sefer atış yapan bir sonraki sefere yapmayacak. Bir sonraki sefer diğer arkadaşınız atış yapacak. Anlaştık mı? Düdükle beraber başlıyoruz. Hazır. Bugünkü dersimizde basketbol pas çeşitlerinin etkinliklerini yaptık. Bir sonraki etkinliğe geçebiliriz.